Sanatımın otuz beş yılını kutlamak beni gerçekten mutlu etti, duygulandırdı.
Ressam yazar Muharrem Çelik, başarıyı izleme ve geliştirme kariyer günleri kapsamında öğrencilerle bir araya geldi.
Allah'a şükürler olsun sanatla, yazarlık alanından, eğitimle, S T K kimliğimle ülkemize, insanlığa hizmet ediyoruz. Ve beni bugün yalnız bırakmayan basına, öğrencilerimize, bütün dostlara, okul müdürümüze, benimle beraber programa gelen şair Sabri Çulfa'ya, sınıf arkadaşım İzzettin Çakır'a çok teşekkür ediyorum. Birlikte güçlüyüz, birlikte çalışarak başaracağız ve inanıyorum ki burada çok üstün zekalı öğrenciler var. Onlar da benim gibi ülkemize hizmet edecekler, güzel çalışmalara imza atacaklar. Çok teşekkür ediyorum.
Program Yavuz Selim İlkokulu'nun ev sahipliğinde öğrenci ve öğretmenlerin eşliğinde gerçekleşti.
Valimizin başlatmış olduğu BİGEP projesi kapsamında, başarıyı izleme ve geliştirme projesi kapsamında okulumuz mezunu olan, şu anda da sanatta otuz beşinci yılını kutlayan şair, yazar, ressam, kıymetli eğitimci hocamızı Muharrem Çelik'i okulumuza davet ettik.
Yıllar sonra öğrencilik yıllarının geçtiği okula gelmenin mutluluğunu yaşayan ressam yazar eğitimci Çelik öğrencilerle deneyimlerini paylaştı.
Her şey bir hayalle başlar. Ta kırk yıl önce bu okulda, okul bahçesine ayağımı attığım gün ne zaman öğretmen olacağım demiştim. Allah şükürler olsun sonrasında da hedefime ulaştım.
Çelik bir öğretmen olarak çocuklarla oyunlar oynayıp şarkılar söyleyerek öğrencilerin moral ve motivasyonlarını yükseltti. Başarıya giden yolun çok çalışmaktan geçtiğini dile getiren eğitimci Çelik, öğrencilere hayallerinden hiçbir zaman vazgeçmemeleri yönünde tavsiyelerde bulundu.
Hem kendisini eski anılarına götürmeye çalıştık, hem öğrencilerimizle buluşturarak bu zorlu imkanlarda, imkansızlıklarda nasıl başarıyı elde ettiğini, tecrübelerini çocuklarla, öğrencilerimizle paylaşmasını istedik. Kendisinin otuz beşinci yılını, sanattaki otuz beşinci yılını okulumuzda kutlaması ayrıca bizim için gurur verici bir şey. Bu nedenle okulumuza geldiği için ben kendisine teşekkür ediyorum.
kırk yıl önce ayak attığım Yavuz Selim İlkokulu'ndan sanatçı olarak sanatımın otuz beş yılını kutlamak beni gerçekten mutlu etti, duygulandırdı. Bu anlamda okul müdürümüz Sayın Mahmut Çıtırık Bey'e, ekibine çok teşekkür ediyorum. Her şey bir hayalle başlar. İnsanoğlu hayal kurmalı. Kurduğu hayalin peşinden gitmeli, çalışmalı.